Bunun da kaşı var, bunun da işte dudağı var, bunun da... Yok olmaz, sonra ben daha çok gıcık olacağım ona. Ayrıca kim etrafında kendine benzeyen birini görmek ister ki? Ben tek olmalıyım, eşsiz olmalıyım. Kimse bana benzememeli. Daha doğrusu herkes bana benzemeye çalışmalı ama benzeyememeli. Muhteşem olmalıyım. Ay ben sana kafeme böyle gelme demedim mi?
Merak etme hayatım. Bu saatte müşteri olmayacağını çok iyi biliyorum.
Ferit, çok abartılı giyinmişsin.
Yok canım, ne var bunda? Ben Feritken de böyle değil miyim? Ha?
İyi de biz bu kıyafeti seninle birlikte almadık. Sen nereden buldun bu kıyafeti? Sen o kadının dükkanına gittin. Bana benzeyen kadının dükkanına gittin.
Sadece bu kıyafeti almaya. Tam kapıdan çıkarken dikkatimi çekti. Sen acele ettiğin için alamamıştım meleğim.
Ferit, sen Ferit'sin. Yani istediğin, hayal ettiğin şeyi kendin gerçekleştirebilirsin. E bu durumda bunu kendin gerçekleştirebileceğine göre o dükkana gitmene gerek kalmıyor.
Ee,
Eğer o dükkana gidiyorsan ben bunun altında bir art niyet arıyorum.
yalan, vallahi yalan.
Ferit, sen kendini kandır, beni kandıramazsın.
Ay. Evet tamam. Ben o dükkana gittim. O kadına bakmak için gittim. Ama seni sandığın nedenle değil.
Ee, neymiş nedeni?
Şu nedenle gittim canım. O kadın sana nasıl bu kadar çok benziyor? Onu araştırmak istedim.
Araştırdın ve anladın mı?
Hayır anlayamadım. Nasıl oluyordu ikisi kadar çok benziyor sana?
Aa, ben değişeceğim, anladın mı? Değişeceğim ben. İster beğen, ister beğenme. Herkesin böyle dönüp dönüp bakacağı taş gibi bir kadın olacağım.
Oo. Ay! Kıskançlık ve kompleks senin ruhunu yemiş bitirmiş.
Ya ben taş gibi bir kadın olduktan sonra bakalım kıskançlık kurtları senin için böyle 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 nasıl kemiriyor.
Ay! Senin bir taş bebek olmana izin vereceğimi mi sanıyorsun?
Ha?
Ben erkekler Selda'yı düşünüyor mu, hayal ediyor mu diye çıldırayım mı yani? Ne istiyorsun? Hemen böyle seni böyle kendi halinde güzelce ama sıradan bir kadın olarak sevdim.
Ha?
Öyle kalmanı istiyorum.
Aa, ne? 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 Yani ben şimdi böyle sıradan, güzelce bir kadın mıyım?
Ee?
Hani ben benzersizdim, hani muhteşem Selda'ydım. Demek ki sen beni avutuyordun. Yani ben değişmeyeyim, böyle kendi, kendi kendime yetineyim, kendi halimde yaşayıp gideyim falan diye düşünüyordun değil mi? Ama ben değişeceğim artık Ferit.
Aa!
Sen Ferit'sen ben de Selda'yım. Öyle bir kadın yapacağım ki kendimden gözlerine inanamayacaksın. Herkes böyle ağzı açık beni seyredecek. İnternetten böyle çatır çatır fotoğraflarımı download edip masaüstü yapacaklar.
Aa! Aa! Aa!
İşte öyle bir Selda olacağım.
Dur! Değişmek istiyorsan bırak seni ben değiştireyim. Madem benim için değişeceksin. Ben seni istediğim gibi bir Selda yapayım.
Bırak beni. Hayır. Hayır.
Üzgünüm hayatım, elveda.
Hayır.
Hulki Hoca en sonunda doğru yolu buldu.
Hı. Hem böylece hayvanlara yakın olmaktan kurtulmuş oldu.
Hı hı. Sen gülünce çok güzel görünüyorsun.
Sen de.
Sınıftayız canım.
E kıskanma.
Hmm. Kıskanmadım ki.
Oo.
Ne oluyor ya?
Kıskanma diye yaptım.
A- a- Ceren.
Ceren.
Ne oluyor ya?
Affedersin.
Alıştım artık. İstemiyorsan yanına oturmam.
Murat! Bak burası senin eski sıran. Yani istersen oturabilirsin.
Burası benim eski sıram diye gelmedim.
Niye geldin?
İşte.
İşte şey demek istiyor. Yani barışalım. Ee, senden özür diliyorum falan demek istiyor. Yani bazı erkekler böyle ifade ediyor bunu.
Gel sen otur.
Ya bir şey sorabilir miyim? Biri bana Toygar'ı gördüm ya da iyi diyebilir mi?
Ya Rüya sen de artık he. Ya ne olabilir ki?
Ya evden okula gidiyorum diye çıkmış ve okulda görmedim.
<clears throat> Ee, belki de bir yerlerde oyalanıyordur. Ee, ne bileyim derse son anda falan girmek istemiştir. Ee, öyle.
Be- belki de bizim gibi erkenden gelip lak lak şamata yapmak filan istemiyordur. Değil mi kanka?
Ee,
İyi de arkadaşlar o zaman evden niye erken çıktı?
Ya Rüya belki de senden kaçıyordur. Yakalanmamak içindir. Bir de böyle düşün.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Ya Rüya bak ben seninle dalga geçmekten zevk falan almıyorum. Yani seni kırmak gibi bir niyetim de yok. Ya ama dürüst davranıyorum. Gerçekleri gör diye söylüyorum. Yani uzaktan bakıyorum da bence Toygar senin düşündüğün gibi sana aşık falan değil. Ve yani bence ben kendi fikrimi şey diyorum. Yani bence kendini bir erkeğin bu kadar uydusu yapma.
Salak şey.
Berna ne yaptı ya?
Vallahi ben ilk defa Berna'yı takdir ettim. Yani birinin bunu Rüya'ya söylemesi gerekiyordu.
Ayşegül. Baksana kız nasıl da üzüldü. Ağlıyor.
Evet. Ama ne yapalım? Gerçekleri birinden duyması gerekiyordu.
Berna'ya bak sen ya. Meğer delikanlı kızmış.
Kanka, Berna'ya aşık olmak için yeni bir neden mi buldun yoksa?
Ee...
Evet.
Sence inanacaklar mı?
Uf, inandıracağız.
Bakın size baştan dürüst olayım, benim adamlarım Fethi ve Naci hayatta inanmazlar. Hani şahsınızı bir sevgili olarak seçmeyeceğimi gayet iyi bilirler.
Ay pardon da niye hemen öyle havalara giriyorsun? Sana sen bana göresin diyen oldu mu canım? Ona bakarsan Berna da sana kıl olduğumu biliyor. Senle çıkıyoruz deyince kız çok şaşıracak. Eh yalnızlıktan böyle kendimi Toygar'a attım deyince belki inanır, ikna olur. Hem ayrıca yalnız kalınca ne kadar zavallı bir insan olduğumuzu hepimizin olduğunu biliyor. Of.
Neyse zaten sınıfın geri kalanı şaşırmayabilir. Hani Fethi ile Berna olayını hemen kabul etmişlerdi.
Ay! Selim'in yüzünü çok merak ediyorum. Ya bir dakika ya. Sen hala Ayşegül'den hoşlanıyor musun? Ay hayır yani. Eğer Ayşegül'den hala hoşlanıyorsan bir taşla iki kuş vurabilirsin. Eh Ayşegül de seni benden kıskanır.
Bu bahsi kapatalım. Benim için şu an öncelikli konu komşu kızı Rüya. Benden nefret etsin. Beni sevmesin. Bensiz yeni bir hayata başlasın ve benim yüzümden acı çekmesin.
Peki tamam. Ama eğer oyunu bozarsan gider Rüya'ya her şeyi anlatırım, tamam mı?
Ben de gider Selim'e anlatırım.
Ay tamam tamam uzatma. Ver elini hadi.
Ne?
Ay ben de çok meraklı değilim ama daha inandırıcı olur canım. Hı, yürü.
Ya özür dilerim.
Git başımdan!
Ana!
Aa,
Bu ne ya?
Şaka mı bu?
Toygar hiç şaka yapacak biri değil ki. Bu ne ya?
Psst. Toygar kafayı mı yedi?
Ne bileyim ki.
Bence Tuğçe kafayı yemiş. Iy.
Buyurun Rüya Hanım.
Ben kimim? Ben neyim? Ben senin neyinim Toygar?
Siz benim okul arkadaşım, komşumsunuz Rüya Hanım.
Ayrıca hiç öyle bakma, biz şaka falan da yapmıyoruz. Herkes duysun, biz gerçekten çıkıyoruz.
Sakın bir daha karşıma çıkma Toygar. Sakın bir daha benimle konuşma. Ne okulda, ne bahçede, ne kantinde, hiçbir yerde. Duydun mu beni? Kabadayı bozuntusu.
Aman boş ver hayatım, gel. Gel hayatım.
Buyurun girin.
Merhaba müdür bey.
Gelin bakalım.
İşlemi bitirin de bir çayınızı içelim dedik.
Oturun beyler. Buyurun hadi.
Biliyor musunuz? Hulki hocam bana koçlar gibi bir koç hediye etti. Abimin çocukları dört gözle onu bekliyorlar. Şimdi eve götüreceğim.
Çok güzel, aferin.
Ferit.
Ay!
Selda yok mu?
Ferit kim ayol?
Aa, Ferit mi dedim? Mehtap Hanım. Pardon, ben sizi görünce Ferit denen o aşağılık herifi hatırladım bir anda. Dilim sürçtü. Ablamı soruyorum, yok mu kendisi?
Yok canım. Burayı da bana bıraktı. Nereye gittiğini söylemedi. Hanımefendi merhabalar.
Merhaba. Ben Begüm.
Mehtap.
Çok memnun oldum. Hanımefendi Selda'nın arkadaşı mı?
Ee, evet, sayılır.
Neden gerçeği söylemiyorsun Orhan? Ha, aşk olsun.
Hangi gerçeği canım?
Begüm Hanım kıskanç mıdır?
Hangi konuda Mehtap Hanım?
Vallahi ben şahsen erkeğin dürüst olanını tercih ederim. Ne o? Orhan size karşı dürüst değil mi yoksa? Söylesene Orhan, Mehtap benim eski sevgilim desene.
Öyle mi? Orhan?
Öyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.